Umudum yok oldu, tek başımayım bu gece. Yok olsam arkamda bıraksam aklımı kaçırdım. Çok hastayım bu akşam. Sorunlar zor artık, daha fazla yorulmadan. Umudum yok, tükendim 30 bile olmadan. Of olmadan. Olmadan. Olmadan.
Son video çok iyiydi. İzlerken peder gördü Bunnies izliyorum sandı.
Ne izliyorsun sandı? Bunnies mi?
Tipini sikeyim.
Amına kodum.
Dana gibi horluyor maşallah.
İki tane numara aradı. O numaraları geri aradım. İzleyicilermiş. Oğlum dedim bak aramayın. Üçüncüde çocuk aramaya devam et. Açtım yine kargocu diye. Efendim abi geldim mi dedim. Abim gelmedim. Ya tamam bak sevgi gösteriyorsun da. Be amına koduğum. Arama dedim sana yani. Sonra açmadım arayanı. O da kargocuymuş. Adam bugün bana kargomu teslim etmeden gitti. Vallahi o beni arayan çocuğu arayıp ana bacı ne varsa sövesim geldi ya. Gecenin altısı böyle uyumuşum. Telefon çalıyor lan babam mı arıyor ne oldu falan diye. Ambulans mı arıyor Allah korusun bir şey mi arıyor? Bir açıyorsun telefonu. Abi! Abini s**eyim senin diyorum böyle anladın mı? Yani bu abi değil sabah altı çocuk.
Bilim Kurulu uzun süredir toplanamıyordu ama bu hafta toplanacak ve önemli gündem başlıkları da var. Bunlardan tabii en çok merak edilenlerden biri.
Bir ön plana çıkmaya çalıştılar, anladınız mı? Ya bro, Green screen ya, ben a**ına koyayım burada size diyeyim yarın Elon Musk'la konuştum Ay'a gidiyorum diyeyim.
Evet.
İnanacaksınız o zaman.
Doğru, inanırız.
O zaman teknolojisiyle gidilmez ki hocam buna ya. Ya şu zaman lan şimdi uzaya uydu göndermeye korkuyor devletler. Ay'a mı gidildi o zaman da 1950'de? Ya insanları kandırmayın lan.
Ay'a gidilmedi.
Kandırmayın lan insanları.
Ay'a gidilmedi.
Gidilmedi tabii.
Tamam, sakin ol Eray hocam. Eray hocam sakin Gerginliğe gerek yok.
Abi kandırıyorlar insanları. Abi
Hocam siz de dördüncü programım. Ben sizi ilk defa bu kadar sinirli görüyorum.
Eyvallah efendim yani.
Bir su varsa bu insan...
Abi kayboldu Bone. Alo.
Alo Bone.
Alo Bone'yi kaybediyoruz. Bone.
Nereye düştün?
Hemen Bone'ye bağlanıyoruz. Hemen Bone'ye bağlanıyoruz.
Bone'ye bir bağlanalım. Bone'ye bir
Bone. Bone 26 23 Bone bizi duyuyor musun?
Bonem iyi misin?
Efendim alo. Burası çok burada canlılar var. Burada canlılar var.
Canlılar mı var?
Evet ve ne olduğunu şu an tanımlayamıyorum. Çok tuhaflar.
Bone'yi kaybettik. Bone'yi kaybettik.
Daha 2 sene önce nişanımı bozdum ben.
2 sene
Yatırım yap vize veriyorlar. Baba oranın yatırımı normal bir yatırım değildi. <gasps> Sigara içme oğlum.
Ne? Oğlum. Yaşım tutmuyor sandım amına koyayım. Ne oluyor?
Ya bir şunu kapat kapat. A**ına koyacağım, kapat şunu ya.
Almasın. Evimizin arkası dokumacı.
Heh, tamam.
Karpuz aldım hamsi ama boşluk kalmasın. Tıka tıka tıka.
Ateistler yani karşıyım ben ateistlere. Abi kedi yemiyorlar mı?
Bileki gel kızım. Amına korum senin kedi gibi. Kızım.
Zeytinyağlı mezelerinden bir tanesi şu duruyor.
Hangisi o?
Mercimek köfte.
Matematik hocasıyla yakın ilişki içerisinde olan kimse. Bir dakika bir dakika. Bu ne ya?
Ya.
Çok pardon bir dakika. Mami senin bak hayatını s**kerim çocuk. Bunu niye? Bu kimin lan bu?
Abi bu global bir oyun ya.
Ya bu global bir oyun değil bu. Ç bu ne? Ç'den ne bu onun cevabı ne o zaman Ç'den?
Benim
Bu çağrı yazın çıktı orası. Medusa'nın Özoğlu.
Ananın.
Medusa'nın ne ya?
Şeyle.
Ya bir de şeye koymuş ananı sikeyim.
Şeytan olabilir mi?
Samet abi.
Beğerine de başka bilgisayardan business tour açtırtıp Beğerine business tour girebiliriz isterseniz. Bilmem, bakarım bir ona. Bilgisayar mı? Bilgisayar. Bilgileri sayıyor işte böyle. O diye. <laughs> Ne çok bilgi varmış ya.
Ya geç bu işleri kardeşim. Skip ya amına koyayım.
Bence kollu oyun abi. Kol daha ucuz. Sana böyle 8 tane boktan böyle. Kırdıkça yenisini takacağım.
S**erim senin gibi oyunu şimdi ha amına korum valla.
Kemal face face mi?
Q çek.
Ya Jurok senin ananı avradını motor kaldı ortada.
Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Oğlum ben ne yaptım Kemal'im?
Buradan çıkayım.
Bana bir izin amına koyayım ya.
Bekle tamam bekle Sercan dur Sercan ben önden gideyim.
Ya ben sana bir şey
Eray pardon. Pardon baba özür. Pardon baba özür. Helal lan helal lan. Ali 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 Allah aşkına Ali. Ali Allah aşkına beni.
Hayır. Buradan hız almadım mı oğlum?
Hayır hayır like attım.
Tamam oğlum yetişmiyor.
Dur dur arkamdaki.
Yetti, gidiyorum
Bam bir koyacağım ekrana şimdi anasını s**eceğim ikiye böleceğim ekrana.
Salak hala mı orada mı?
Deniyorum hiçbirine denk getiremedim.
Lan atlasana artık aptal orospu çocuğu yapamıyorsun işte.
Araba yukarı çıkmıyor kanka. A'ya basıyorum.
Ya yaptım oğlum yaptım.
Ne oluyor ne oluyor?
Abi DNF oldu.
Sövmedim. Ben büyüklerime ciddi bir şekilde sövmedim şu zamana kadar. Ama sen bir büyük olarak sen bir bu çocuğusun abi bak gerçekten. Bak yemin ediyorum ben şu zamana kadar
Hani LoL'ü bırakıyordun? Param mı bitti? Ne oldu LoL'ü? Hani yapacaktın? Siktir git amcık. İnsanlar istedi oynuyoruz işte. Allah Allah. Levo paran mı bitti? Oğlum ben önümüzdeki 20 sene çalışmasam param bitmez. <laughs> Sen Facebook'tan ne kadar para aldık biliyor musun? <laughs> Levo param mı bitti abi?
Bu yok. Bunu çıkardım. İstediğim yere koyarım. İstediğim gibi oynarım. Kimse benim istediğimi sorgulayamaz.
Şanssızsanız sizin hayatta şanslı olmanızı sağlayacak hiçbir şey yok. Silahlar yok mu bu oyunda? Bu oyunda silah yok mu bu oyunda? Bu oyunda gel buraya gel. Bu oyunda silah bu oyunda yok mu bu oyunda? Tavayla adamı öldürtüyorsunuz bana. Mermisini almadım al. Mal mermisini niye almıyorsun mal?
Hey dostum. Ne haber? Keyifler nasıl, yerinde mi? Şu an bu videoyu gerçekten ciddi ciddi şekilde izlediğini biliyorum ama şunun farkına varmalısın. Artık bunların hepsini reddet dostum. Olan bütün olayların hepsini reddet. Artık abasa biri olma. Ve kalk. Uyan. Siktimin evladı kalk ve bas.